Dünya üzerindeki hiçbir ölüm sonrası anlatı bilimsel bir zemine sahip değil. İnsanlık bin yıllardır aynı soruya cevap ararken hep sezgilere, kutsal metinlere ve efsanelere tutundu. Ama Evrensel Bakış T V'nin bu özel videosu başka bir kapıyı aralıyor. Çünkü biz ölüm sonrası hayatın tamamen beynin içinde yaşanan bir bilinç patlaması olduğunu söylüyoruz. Ve bu ölçülebilir bir gerçek, ayrıca bilimsel veriler ve kutsal öğretilerle de örtüşüyor. Gelecekte nörobilim daha derine indiğinde belki de ölen birinin o son, sonsuz anında neler gördüğünü, neler hissettiğini adım adım takip edeceğiz. Belki de insanın kendi cehennemini nasıl yarattığını çıplak gözle seyredeceğiz. İşte anlattığımız bu fikir rastgele bir iddia değil. Bu, kanalımızın özel araştırmalarından doğan benzersiz bir teori ve belki de insanlığın ölüm hakkındaki en karanlık perdesini kaldıracak ilk gerçek adım. Tüm zamanların en büyük gizemini keşfetmeye hazırsanız başlıyoruz. İyi seyirler. Bir insanın kalbi durduğunda beden tıbben ölmüş sayılır. Ama araştırmalar beynin bu ölümden hemen sonra kısa bir süre daha aktif kaldığını gösteriyor Kanada'da. Yapılan bir çalışmada dört hastanın kalbi durduktan sonra bile on ila yirmi saniye boyunca beynin belirli bölgelerinde elektriksel faaliyet gözlemlendi. Bazı deneylerde ölüm anını takiben ani ve yüksek düzeyde gamma dalgaları tespit edildi. Bu dalgalar normalde bilinç, farkındalık, hatırlama ve yoğun algıyla ilişkilidir kısacası. Ölüm anı tam bir kapanış değil, beyin bir süre daha çalışmaya devam ediyor. Ama işin asıl gizemli tarafı henüz başlamadı. Beyin dış dünyadan tamamen koptuğunda zaman algısı bozulur. Rüyada birkaç saniyeye binlerce görüntü sığdırabilirsin. Yoğun stres anlarında saniyeler dakikalarmış gibi yaşanır. Bazı deneysel çalışmalarda birkaç dakika süren bir bilinç deneyimi bir ömür gibi anlatılır. Zihin kendi içine döndüğünde zaman çöker, objektif olarak beş saniye sürer ama öznel olarak sonsuzluk hissi yaratabilir. Bu ölüm anında da geçerlidir. Beynin son kıvılcımları bir insana sonsuz bir bilinç deneyimi yaşatacak kadar yoğun olabilir. Dış dünya sustuğunda geriye sadece sen kalırsın. Senin düşüncelerin, senin inançların, senin pişmanlıkların, senin vicdanın, bilincin son anlarda bir içsel film şeridi oluşturabilir.
Bu, çoğu ölümden dönen kişinin anlattığı o meşhur sahnedir. Hayatım gözlerimin önünden geçti. Bu fenomen bilimde ölüm anı geri bildirim döngüsü olarak geçiyor beyin. Hafızayı adeta bir patlamayla açıyor. Kişinin tüm yaşam kayıtlarını yüksek hızda işliyor. Ve burada dikkat çekici bir detay var. İyi bir hayat yaşayanların deneyimleri genellikle huzurlu. Kötü bir yaşam sürenlerin deneyimleri ise korku ağırlıklı oluyor. Bu neye benziyor? Dünyanın hemen her kültürü tuhaf bir ortak noktada birleşiyor. İnsan ölüm anında kendi cennetini ve cehennemini yanında götürür. Bu cümle eski Sümer tabletlerinden Tibet ölüm kitabına, Kur'an ve Tevrat'tan tasavvuf öğretilerine kadar neredeyse her yerde var İslam geleneğinde. Kalbi temiz olan ölüm anında nurla karşılaşır. Kalbi karanlık olan kendi karanlığıyla baş başa kalır. Tibet geleneğinde Bardo durumu şöyle tanımlanır. Ruh ölümden sonra kendi zihninin yansımalarını görür. Bu metinler belki bize şunu anlatıyordu. Ölüm başka bir yere değil, kendi içine yolculuktur. Benzer şekilde bir yıldız yakıtını tükettiğinde içe doğru çökmeye başlar. Bu çöküş saniyeler içinde gerçekleşir. Bize göre saniyeler içinde. Bilimsel gerçek şu, kalp durduktan sonraki bu ara bilinç yirmi saniye civarında sürebilir. Ama o saniyelerde bilinç öyle yoğun çalışır ki, zihin gerçek zamanın dışına taşabilir rüyada olduğu gibi, psikodelik deneyimlerde olduğu gibi, travma anlarında olduğu gibi. Zaman genişler, uzay bükülür, algı sonsuzlaşır. Belki de bu yüzden bazı insanlar cehennem gibi bir karanlık yaşadığını söylerken, bazıları sınırsız huzur tarif ediyor. Çünkü o anda gördükleri şey kendi iç alemleri. Kimseye ait olmayan bir cehennem, kimse tarafından verilmemiş bir cennet. Sadece insanın kendi ürettiği son bilinç alanı. Bilim diyor ki, ölüm anında bilinç içe döner, zaman algısı çöker, hafıza taşar. Din diyor ki, insan ölümünde amelleriyle yüzleşir. İyilik de kötülük de kalbe yazılır. Mistik öğretiler diyor ki, cennet de cehennem de insanın içindedir. Ölümden sonraki o son bilinç anı, kişiye sonsuzmuş gibi gelen bir içsel alemdir. Bu alemde kişi kendi hakikatiyle karşılaşır. Belki de ölüm bir yargı değil, bir hesap günü değil, bir ceza ya da ödül değil. Sadece özünle yüzleşme.
İşte burada kritik soru geliyor. Peki o an geldiğinde, kendi iç dünyanla baş başa kaldığında ne göreceksin? Bir ömür boyunca taşıdığın sevgi mi? Pişmanlık mı? Merhamet mi? Öfke mi? Huzur mu? Karanlık mı? Zihin o son yirmi saniyede belki de tüm hayatını kendi hakikatine dönüştürüyor. Belki de bu yüzden denir ki, insan dünyada ne biriktirirse ölümde onu yaşar. Belki de cennet, bir şekilde inşa ettiğin içsel huzurun yankısıdır, belki de cehennem, yıllarca taşıdığın karanlığın kendi üzerine çökmesidir. Ve belki de ölüm, son değil, senin içindeki sonsuzluğa açılan ilk kapıdır. Tasavvufta sıkça geçen "ölmeden önce ölünüz" sözü, aslında bu teorinin kalbine dokunan kadim bir öğüdü anlatır. Bu söz, fiziksel ölümden değil, içsel ölümden bahseder. Yani insanın daha hayattayken egosunu, öfkesini, nefretini, kapalı duygularını öldürmesini, kalbini arındırmasını, iç dünyasını temizlemesini öğütler. Çünkü ölüm anında karşılaşacağımız şey, dışarıdan dayatılan bir gerçeklik değil, kendi içimizde yıllarca biriktirdiğimiz duyguların, düşüncelerin, pişmanlıkların ve sevginin yankısıdır. Eğer insan daha hayattayken ölmeden önce ölürse, yani benliğinin karanlık taraflarını dönüştürürse, ölüm anında karşılaşacağı içsel alem de daha aydınlık olur. Belki de bu kadim öğreti, bilimin yeni yeni anlamaya başladığı bir gerçeğin binlerce yıl önceki ifadesidir. İnsan ölümde kendi iç dünyasına döner. Bu yüzden iç dünyasını temizleyen, aslında ölümden sonraki sonsuz anını da aydınlatır.
Daha fazlası için Evrensel Bakış T V'ye abone olun.